Gelmeyeceksin diye ödüm patladı.
Ölümü çağırsan gene gelirim Salih'im. Evdekiler üstüme üstüme geliyor. Bir de bu mağaranın uğursuz hikayesi ürkütüyor beni.
Ben buradayım, korkacak ne var ki? Seni seviyorum Çiçek.
Ay, yapma Salih'im, kurban olayım yapma.
Niye kız? Hı?
Ay, gören olur. E,
Burada mı?
gelen olur.
Buraya mı?
E, e, biz geldiğimize göre.
Kim gelirse gelsin, vız gelir.
E, Salih'im canım, hiç unutmadım. Yıllar önceydi. Buradan köye dönüyordum. Sen gene türkü söylüyordun. Durup dinledim. Birden kanım kaynadı sana. Baktım buradasın. Ta derinlerde. Etimle, tırnağımla senin Oldu. Yapma Salih'im, burada olur mu? Ortalık yerde.
Kim görecek kız? İstersen mağaraya girelim.
Ölsem giremem oraya. Çok korkarım.
Korkmak mı? Bak bana! Ben nasıl giriyorum? Gördün mü? Korkacak hiçbir şey yok.
Sen erkeksin.
Senin erkeğin. Öyle değil mi Çiçek?
Başka kimin olacak?
Öyleyse girelim ha.
Ah, nikahlanmadan mı? Adım çıksın ister misin? Babamı biliyorsun. Osman'la Yusuf Ağam da karşı koyar beraberliğimize. Bizi ayırırlarsa gözümün yaşı hiç dinmez Salih'im.
Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Mehmet ağam gelsin bu işi halleder.
Ya ona da hayır derlerse?
O zaman kaçırırım seni.
Kaçarım Salih'im. Bohçamı alıp gelirim. Mehmet Ağa'nın gelene kadar bizimkilerle takışma ne olur.
Benim de niyetim öyle Çiçek. Kendimi işe güce vereceğim. Çıkmayacağım ağalarının karşısına. Mehmet abim gelince dikileceğim tepelerine.
Sana yemek getirdim. Ne vardı bu kadar çalışacak? Ter içinde kalmışsın.
Sağ olasın bacım.
Üşütüp hasta olacaksın. Sonra Çiçek geline ne derim ben?
Ağzından bal akıyor Ayşe yenge. Hadi şurada yemeğimizi yiyelim.
Gözlerimizle gördük Mümin ağam. Tarlanın göbeğinde herkesin gözü önünde cız cıbıl oynaşıyorlardı.
Abo, başımıza taş yağacak. Mehmet dönünce ikisini de kıtır kıtır keser be.
Hem de ne kesme, parçalarını akbabalara yedirir. Benim bildiğim Mehmet namusuna el sürdürmez.
Yazık, Mehmet yiğit kişiydi. Yazık olacak.
Nereyi bulurlarsa, kayıkta, teknede, hatta şimdi aşır çobanın damındalar. Mart ayındaki kediler gibi.
Yeter be!
Sizin Allah bir demenize inanmam ben.
Senin birader de çok saf be Yusuf. Bu kadar kişi yalan mı söyleyecek?
Salih'im, kurban oldum. Ne zaman kavuşacağız biz? Artık canıma tak etti. Abin gelmez, çilemiz bitmez oldu Salih'im.
Abim bir gelse çiçeğim. Babanın istediği başlık da verilir ağırlık.
Yusuf ağam çok korkutur beni. Osman da ona uyar. Bir tek Yunus sever, anlar beni. Hepsi Yunus abim gibi olsaydı ne olurdu sanki.
Köy yakınına kadar beraber gidelim ha?
Olmaz Salih'im, aksilik olur, yolumuza çıkarlar.
Korkma çiçeğim, kavuşmamız yakın.
Sen buradasın ya. Hiçbir şeyden korkmam Salih. Hoşça kal.
Ne yapıyorsun Yusuf? Ne yapıyorsun oğlum? Anandan çok emeği var lan onun üzerinde.
Biz yok demedik. Ama gönlünün ve namusunun bir namus fukarası tarafından çalınmasına izin veremem. Öz bacım o benim.
Uzatma lan. Çalınan ne?
Gönül, bacımızın namusu.
Bacım.
Doğru mu dedi ya?
Doğru mu?
Gönlümü çalmadı, ben verdim. Namusuma gelince, Salih nikahtan önce bana elini sürmeyecek kadar merttir.
Abisinin namusuna el uzatıyor ama.
İftira etme bana.
Bu da biraz fazla değil mi?
Eksiği var, fazlası yok. Gözlerimizle gördük. Söylesene, yalan mı söylüyorum? He?
Doğruyu söylüyorsun. Gördük. Kelin şahidi kör demişler. Al birini vur ötekini. Allah'tan korkmazlar. Bu çok ağır bir suçlama. Meseleyi kapatın. Mehmet gelince o çözsün.
Çiçeğin kapı dışarı çıkması yasakla baba.
Hadi kızım odana. Ben müsaade etmedikçe çıkmayacaksın. Arkasından.
Sus Ayşe bacı. Anam duymasın. Görmesin bu halimi.
Kim yaptı bunu Salih?
Yusuf itiyle takıştım.